Götürmedim kucaktan. Ne yapayım hak yapmaya ocaktan ay. Aman aman.
Eller
Dese bana göç gelir. Aman aman aman. Göç gelir. Eller anası gelir kızıma. Benim anam hayal oldu gözüme oy. Aman aman.
Aman.
Yaşa be.
Gölün bahçesini benden sakındılar.
Oy.
Aman aman.
Aman aman. Oh. Telef oluruz bir kınada bugün ama.
Eller anası gelir kızına. Aman aman aman. Kızına. Vay benim anam hayal oldu gözüme.
Benim
Anam hayal oldu gözüme oy.
Kışt, kışt.
Aman.
Kargın Kürü. Kargın Kürü bir köy. Muğla Dalaman'a ait. Kafamız acık şey tabii. Östeki borusuna kadar gitti. Ah! Sen bu ne böyle tuzaklı? Bu tümbelek mi deniyor buna? Tümbelekçinin elinden tümbeleğini almadan önce bir değil iki kere düşünün, tuzaklı. Çivileri koymuşlar buraya. Allah nasıl biliyor söyle yapsın. Nasılmış? Kızın anası da gelir ocaktan, ocaktan aman. Şişti mi kafan?
Şişti pişti.
Şişti mi kafan?
Pişti.
<laughs> Nasılsınız?
Çok şükür.
İsim?
İyiyiz.
Of yakıyor. Bu nasıl bir yeşildir ya Rabbim. Çağla mı desem?
Ağlama desin.
Bir kalkabilir misiniz ayağa?
Ağlama desin.
Buyurun kalkabilirim.
Efendim 2007 ilkbahar yaz dümbelekçi <laughs> koleksiyonu. Bunu Gianni Armani ayarlamış, yapmış. Oh. Şöyle bir dönelim. Bu nasıl bir renk uyumudur ya? Hatta Allah nazarlardan saklasın. Maşallah.
Seni de nazarda saklasın.
Amin, amin. İsminizi bağışlar mısınız?
İsmim Naciye.
Naciye Hanım, beyinizin adı ne?
Kazım.
Kazım seni bu gece böyle görünce şıppadanak düşüp bayılır.
İstediği kadar.
Öyle.
Bayılsın.
Sen, adam sana bayılsın diye mi böyle giyiniyorsun sen?
Verirsin. Evet. Evet.
Kaç yıllık beyin?
Kesim benim ha? 40 senelik beyim.
40 senelik beyin.
Evet.
Eskimedi mi aşkında?
Eskimedi hayatıma.
Çok mu seviyorsun?
Çok seviyorum.
Söylüyor mu sevdiğini?
Bu prampaya karışayım diye bu şekilde ettim kendimi.
Buyur.
Bu prampaya karışayım, bu teyime diye.
Prompaya karışayım diye. Evet.
Tabii mi?
Biliyorsunuz 1,5 senedir biz de gezip neydi?
Naciye.
Yok prom.
Bu geldik.
Ay prom neydi? Pronto. Biliyorsunuz Şoray Uzun Yolda promptosunu yapıyoruz biz de. Sen bu arada tümbelekleri karıştırdın. Yani isim neydi?
Fatma.
Fatma Hanım. Dümbelek bu.
Bu.
Bu kaba et. Tamam. Yani ya dümbeleği çal. Bak dikkat edersen ses çıkmıyor bundan.
Kabahat de ses çıkmaz.
Vur vur vur. Az önce ses çıkmıyor ama acısı ay ay ziyadesiyle.
Kabahat de ses.
Gördüğümü de gördüğümü.
Gördüm gördüm.
Paraları basmayı gördün mü?
Yapmayın ama böyle.
Paraları basmayı gördün mü?
Yapmayın.
Hani dünya güzelisin, aynaya bak gördün mü?
Ya. Kına gecelerinin şey oldu.
Hani dünya güzelisin, aynaya bak gördün mü? Gençlik geçmiş benzeri
Gördün mü?
Gibi oldu ya gör.
olmuş gördün mü?
Dümbelekleri karıştırma da.
Gördün mü, gördün mü? Paraları basmayı gördün mü?
Oh!
Paraları basmayı gördün mü?
Ay! Teşekkür ederim. Evet, uzunca süredir kamuoyunda tartışılan bir hadise vardı. Kızılderililer acaba Türk soyundan mı diye. Biz bunu Dalaman'da kanıtladık. Evet, Kızılderililer Türk soyundan. Atlantis hikayesi doğru mudur, gerçek midir, yalan mıdır bilmiyorum ama Kızılderililerle bir bağımızın olduğu kesin. Size göre sol taraftaki hanımefendi bir Siyu gelini ya da bir Komançi kızı değil. İsminiz?
Burcu Çelik.
Burcu Çelik. Son derece yani alışık olduğumuz bir isim. Ne bileyim oturan boğanın kızı, ay doğarken yeni açan çiçek falan gibi bir ismi, Kızılderili ismi yok. Türküz.
Evet.
Komançi mi? Son Mohikan mı? Bu nedir? Tüy. Evet, gelin tüyü dikti.
Boncuksuz boncuksuz ama. Eskiden mi bu gelenek?
Eskiden gelenek bir şey bu.
Sen zaten ne oturan boğanın karısına benziyorsun.
Ne derim?
Kazım abi kusura bakma.
Ha, abo!
Kusura bakma Kazım abi. Nasıl abo?
Adam akıllı bu memleketin insanıyız biz. Bu memleket.
Kızılderililer de dikkat ettiniz mi kovboy filmlerinde abo derler. Ama onlar asimile olmuşlar. Abo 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 diye bağırırlar. Aslında onlar abo derler. Kızılderililerle bizim akrabalık bağımız var. Ahan da özür dilerim. İşte bu da CEO'lardan alışılan bir gelenek. Ama olur ya. Biz tarihsel araştırmalarımızı bir kenara bırakıp izleyicimizin ilgisini diri tutacak gelenek, görenek ve örf ve adetimize devam edelim. Gelinin örtüsü oluyor değil mi? Burcu Hanım, başınız örtülecek. Eyüp ben iyi değilim ya.
Niye iyi değilsin?
Çok film seyrediyorum ya ben.
Seyredebilirsin.
Yok yok. Nubar Terziyan gelecek biraz sonra bahçıvan olarak. Ayhan Işık gelecek küçük hanımın şoförü olarak. Bacı Kalfa'yı görür gibi oldum da az önce.
Ne alaka? Nerede?
<laughs> Arkamda geldi.
Dur bakalım.
<laughs> Bak bakayım. Bak bir. Bacı Kalfa.
Hacı Kalfa'ya
Ha? Küçük Bey.
ben de gördüm.
Gördün mü Küçük Bey? Bacı Kalfa çat.
Gördüm.
Bacı Kalfa sanki. Ben yanlış gördüm ama değil mi? Aynı şey mi görüyoruz?
Doğru, doğru, doğru. Doğru görmüş.
Saçmalama.
Vallahi doğru.
Ya <laughs> doğru.
Doğru. Sor bakalım demek kim biliyor?
Hasan Kubilay abinin <laughs> kızı değilse <laughs> enteresan bir durum var.
Soralım.
Ya hakikaten.
Ya doğru görüyorsun.
Doğru doğru.
Biz neredeyiz?
Neredeyiz? Dalaman'dayız.
Dalaman'dayız.
Dalaman'dayız. Turisttir ya.
Olabilir.
Meraklıdır bu turist kısmı biliyor musun?
Meraklıdır, meraklı.
Meraklı meraklı. Geliyorlar ecnebi memleketlerden. Bu tür ortamlara bir de yöresel kıyafet giyiyorlar. Otantizm hesabı. Biliyoruz biz ya.
İngilizce bir konuş bakalım.
Deneyeyim bak. Hi.
Merhaba.
Merhaba bak öğreniyorlar bunlar ya. Tabii tabii biz de hani yani biz de Almanya'ya gidince Guten Abend, Guten Tag falan filan diyoruz yani. Merhaba.
Merhaba.
Yalnız yabancılara niye merhaba yerine merhaba diyoruz onu da anlamış değilim yani. Bir de bağırınca anlaşırmış gibi zannediyorsun ya turistlerle. İyi misin?
İyiyim.
Bak bağırınca nasıl anlıyor. Are you alright?
Yes.
Yeah. Where are you come from?
Dalaman.
From Dalaman. Dalaman. Başka nerede var ki Dalaman?
Türkiye'de bir tane var.
Türkiye'de belki yurt dışında da Dalaman diye bir yer vardır.
Olabilir.
Öyle tahmin ediyorum. İngiltere mi? From England or United States or Africa or Niger? Which one?
Dalaman. Muğla Dalaman. Anne baba, anne Mısır köken, baba Sudan köken. Ama Türk.
Türkiye.
He.
Türk müsün?
Evet.
Biriyle karşılaştınız. Diyor ki Türk'üm. Nasıl anlayacaksınız? Türkçe bir şarkı söyleyeceksin. Ancak öyle anlayacağız. İnanırız o zaman.
Ne isterseniz onu söyleyelim.
Çile bülbülüm çile söylenirken Allah kısmına Allah diye bağırıyorsa bilin ki o Türktür. Buna dayanamaz. Herhangi bir şey söyleyin.
Ne isterseniz söyleyebilirim.
Bir türkü şey yaparsanız.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Abo.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Aşağı memlekete kız vermesinler. Aşağı memlekete kız vermesinler. Anasının bir tanesini hor görmesinler. Anasının bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben anamı özledim. Hem anamı hem babamı.
Biz burada böyle oynuyoruz, şaplatıyoruz, maplatıyoruz da burada ne yaparsak yapalım, hangi şebekliği yaparsak yapalım, yüzü hiç gülmeyen hatta ağlayan bir ablamız var. Durun tahmin edeyim, siz Burcu'nun annesisiniz.
Evet. Anne.
Siz nesi oluyorsunuz?
Babaannesiyim.
Oldu. Ben de büyük dedesi o, büyük baba.
Ha, tamam.
Tabii, tabii. Babaanne.
Ben babaanneyim.
Yaş kaç ki babaanne?
49 doğumluyum. 57 yaşındayım.
Vallahi göstermiyorsunuz.
Sağ ol.
Kükürtten mi?
Kükürtten.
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 Siz de kükürte girin. Aşağı yukarı 58 yaşında mı oluyorsunuz?
57 yaşındayım.
57-58 yaşında böyle ya da erken evlenin. Bu yaşta babaanne olun.
Ha.
İlk defa mı kız veriyorsunuz?
İlk defa.
Kaç çocuk var sizin?
3.
3 çocuk var. Üçü de kız mı?
2 kız bir oğlan.
İlk defa evden bir gelin çıkacak.
Evet.
Peçete versen veririm.
Peçeteyi bana lazım değil peçete.
Değil mi? Değil mi? Bize mi lazım? <laughs>
Babaanne sen rahatsın. Sen vermişsin ne vereceğini.
Ben evlendirdim hepsini. Hiç kalmadı.
Zorunuza mı gidiyor? Ne oluyor? Böyle bir dokunuyor mu? İçiniz mi acıyor?
Acıyor.
Zor mu kız vermek kız anası olarak?
Zor.
Tanıyor musunuz damadı?
Biz mi? Tanıyoruz ama <laughs> kendisi yok şu anda.
Yok yani bildiğiniz bir yere veriyorsunuz kızı.
Bildiğimiz yer.
Gençler mi anlaşmışlar kendi aralarında?
Hayır.
Görücü.
Görücü.
Kim görmüş kızımızı?
Damat kendi gördü.
Nesi görücü oluyor bu? İşte kendi anlaşmış.
Hayır, bununla kendi konuşmadı. Hani bizi geldi, bizler istedi.
Beğenmiş yani, beğenmiş.
Beğendi.
Siz konuşmadınız mı çocukla hiç?
Bu da beğenmiş.
Hiç konuşmadım.
Hala.
Nişanlı nişanlı fazla konuşmadım.
Ne konuştunuz şimdiye kadar?
Hiçbir şey.
Konuşmadı hiç.
Bir adını mı biliyorsun çocuğun? Bir de tipini biliyorsun.
Evet.
Hangi takımı tuttuğunu falan bilmiyorsun mesela. <laughs> Neden hoşlanır, neye sinirlenir, hayattan ne bekler, evlilik anlayışı, hiçbir şey, hiçbir fikrin yok.
Yengem yanına gelirken buluştuk dese, gördü ben dese kız.
Sen de ne anneciğim? Oo. Dürbünle mi dolaşıyorsun köyde?
Hayır. Yengesi bu da.
He.
O bey, şey güveynin kardeşi bu da. Yengesinin yanına gelirken buluş gördü bunu.
Sen de camdan onları gözetliyordun zar.
Ha, karşıdayım ben de neyim ben de.
Ha. Kimin nenesi?
Bunların.
Neneniz mi oluyor sizin?
Ha.
Gözünün önünde torun gitti yani.
Ha, geçecek tabii. Evvel biz bunların kızını aldık ha. İyi ya.
Doğru kız almıştınız. Aa, ne düğündü o be?
Ne?
Ne düğündü o be?
Bilmem ne diyorsun işte bu güveynin kardeşi.
Ha o işte onu alırken atla mı bir gitmişti o?
Ha. Taksi karşılık geldik.
Doğru kaçırmıştınız siz onu.
Bak düğünü kendimiz ettik.
Peşinize silahlılar düşmüştü ya.
Düşmedi, düşmedi.
Düştü düştü.
E?
Onlardan bir tanesi bendim, yakalayamadık. Tazı gibi kaçtınız be.
Düşse de bir şey yapamadık. Yine bizde kaldı yine.
O çürük dağının orada saklanmışlar galiba.
Yok canım, imkan var ya.
Nerede, hangi mağaralarda saklı? Bulamadık kız.
Hiç de saklamadık. Aldık, düğün ettik, oturttuk işte geçiniyoruz.
Bana bak, öyle havalı havalı düğün aldık, aldık oturttuk olmuyor öyle.
İşte bizde yine.
Sen elin kızını kaçırırsan diş kalmaz tabii ağzında.
Kalmasın varsın. Taktırız altından gümüşten. Biz de şimdi ha kızımızı verdik biz de yerine indi.
Altından gümüşten. Ha şimdi sulh sağlandı, barış sağlandı yani.
Ha. Evvel barışal çok oldu da şimdi yani fit oldu ortalık.
Bir onlardan bir bunlardan. Sen berdel gitmişsin anam. Kan davasını engellemişsin sen. Hayırlı bir iş olmuş bu. Evet. Çocukla bu kız buluşurken sen de camdan mı bakıyordun?
Ha.
Ha.
Allah emircisi geldiler. Allah emircisi. Biz de verdik.
Sen köyde kim kimle flört ediyor, kim kimle affedersin nasıl denir? Gezip tozuyor biliyorsun.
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 Biliyorsun tabii. Biliyorsun da herkes kendi suçundan mesut.
Suç mudur bu?
Suç tabii ya.
Sen o suçu zamanında işlemedin mi?
Ben mi?
He.
İşlemişimdir. Benimkini de Allah soracak benim sorumuza.
Canım Allah'ın emri bu. Cenab-ı Allah bizi iki cins yaratmış. Kadın, erkek.
Tabii.
Memnun musun beyinden?
Memnunum.
O da senden memnun mu?
Çok.
Ben ama yanlış hatırlamıyorsam küçüktüm. Çok aksiydi senin bey.
Sen nerede biliyorsun?
Nasıl, nerede?
Küçüğüydü böyleydi, deli akıllandı, hindi iyi.
Yok be, çok deliydi senin adam be.
Olsun varsın. <laughs> Ben de deliyim.
Köyü öttürüyordu, öttürüyordu be.
Ötüsü varsın.
Sen karşısında konuşamıyordun, duramıyordun onun.
Konuşması mı varsam?
Hı?
Şimdi evvel o ben diyor, şimdi ben diyorum.
Adama vurmaya da mı başladın?
Abo.
Gök biber.
Şimdi kızlar kibar, kibar olsa da
Yok Oğlanlar da itibar. Köşkü ben, şimdiki kızlar çok kibar. Kibar olsa ne fayda, oğlana düştü itibar. Hoppa! <laughs>
Oğlana düşmüş, ne düşmüş oğlana?
İtibar.
İtibar.
Ha.
Oğlanlar itibarlı mıdır burada Dalaman'da?
Tabii canım, oğlan olmayacak, neye yarayacak?
Bak nerede bir daha
He?
Ne istiyor anlamıyorum. Ha, ender ve ender ve ne?
Bahçelerde demir gelin. Ne buyurdun emir gelin. Ben oğlanı kendim doğurdum, gel bunu kemir gelin.
Of, çok ağırdı be. Ağırdı be. Gelin var mı sende? Kemirtiyor mu? <laughs> Dalaman'dan bir yer sevmeden önce biraz düşünün. Kaynanalar efendim kasaptan kemik alıyorlar. Gel bunu kemir gelin diyorlar. O kadar mı kıymetli oğlun?
Bahçelerde demir gelin. Ne buyurdun emir gelin. Ben oğlanı kendim doğurdum, gel bunu kemir gelin.
Gelin kadar taş düşecek başına senin.
Bu kamerada bir çıkacağız sana göre. Böyle yaptınız.
Of Allah ya Rabbi ya Resulallah.
Siz nasıl tanıştınız aksiyle?
Biz mi? Kim, adamla mı?
Adamla. Aksi deyince anlıyorsun hemen.
Ha. Allah yazmış. O istedi, ben de vardım.
Sen de gençliğinde çok güzelmişsin be annem.
Çok güzeldim, avradını kestim. Böyle miydim ya? Bir gram mı geçirsekti?
Hele o istedi ben verdim diye.
Sen bir yürüyordun avradını kestiminin bütün köy camlara çıkıyordu be. Kahvenin önünden bir geçiyordun çay bardağı kalmıyordu avradını kestiminin be.
Ya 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 inşallah. Bildiğin gibi mi gayri?
Yine saçlar uçtan biraz görüyor. Acık yine pelik görmüşsün gene. Pelik mi deniyordu onlara?
Ha.
Pelik ne? Melik. Benim rahmetli babaannem pelik derdi de oradan öyle aklımda kalmış. Pelik örmüşsün gene. Bakıyorsun gene kendine.
Ördüm, ördüm. Bakmayacak mıydım?
Kıskanıyor mu adam seni bu yaşında bile?
Kıskanır tabii. Yalan kıskanmaz. Kelp olur mu?
Ne olur mu?
Kelp.
Kelp.
Köpek.
Aman canım ağzında diş kalmamış. Neyini kıskanacak seni şimdi?
Aa, ne kadar olursa da hindi herkes kız kocasından, oğlan karısından. Biz kaldık bununla baş başa. O beni kıskanır, ben onu kıskanırım.
Neyini kıskanıyorsun adamın?
Abo, senin baktığın kadar gönlüm olmaz.
Kamburu çıkmış be, neyini kıskanıyorsun sen de?
Ne olursa olsun. Elin şahtal gibi kapatırsan bana feyzi var mı ne sonra?
De bırak onu.
<laughs>
Demek ki aşkta kıskançlık yaş mefhumu tanımıyor. Her yaşta kıskanıyor. Hala adamı görünce için hop ediyor mu?
Gider.
Oluyor mu böyle?
Oluyor.
Ana adam geldi. Oluyor mu öyle? O da seni görünce Allah diyor mu?
Olma mı? Ben zaten bir dakika görmese aklını kaybeder.
Seni görmeyince.
Ha ya.
Söylüyor mu sana seni seviyorum diye?
Sevmem mi?
Canım söylüyor mu?
Söylüyor.
Nasıl diyor?
E canım sen olmasan bana kim bakacak değil mi adam bana?
Aman ne be! Hemşire muamelesi yapmış adam sana. Hasta bakıcı muamelesi yapmış. Aşktan bahsediyorum hanım, aşktan.
Aşık işi geçti gayrı. Toprak yaprak olduk gayrı, o iş bitti.
Hayır yani şey diyor mu adam? Seni çok seviyorum hayatım falan diyor mu?
Yo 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 bitti o işler bitti.
Gözlerine bakınca içinde kayboluyorum falan diyor mu adam?
Demey demey.
Sen diyor musun?
Ben de demey.
Yiğidim seni görünce yüreğimin en dip köşesi hopluyor.
Arama.
De canım ara sıra adama, belki ihtiyacı var adamın.
Olsun ihtiyacı olursa veririz. Buluruz bir koca karar alır geliriz.
Mi kimi koca karıyı bulup geleceğim?
Öyle bir muhtacından bir eve bulur geliriz benim gibi. Allah Allah.
E vereceğim bir de adamı.
E verin tabii ya.
E hani kıskanıyordun?
Olsa ya varsa adama bakamadığını tabii vereceksin.
Ha bakamayınca vereceğim.
Tabii ya. Her zaman böyle mi? Sabah kahvaltıyı hazırlayamayacağın zaman gelecek.
Ha senin kuman şey mi yapacak? Adama kahvaltı mı hazırlayacak?
Ya, kahvaltı hazırlayacak, çamaşırını yıkayacak.
Enayi de o da ne yapacak senin kocamış adamı?
Buna göre emsalini bulurum.
Arıyor mu?
Arayacağım zaman onu da aramayın. Şimdi ta kendim bakıyorum.
Adama bakamayınca gidip kuma... Ne oldu?
Kelebek uçtu baksana, kelebekler mi uçmaya başladı bak.
Kelebekler bana mı üşüşmeye başladı? Kelebek pisliğe konar ama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.